Yani işe gitmediğimiz şu günlerde bir işe yaramaya çalışıyor.
Şeylerden kalmadı mı? Bitti mi?
Sahadan gelen yoğun istek üzerine baktık ki üç boyutlu yazıcılar e, gerçekten de çok yetersiz kalıyor üretimde. Bu nedenden dolayı Sivas Organize Sanayi Bölgesi'nde plastik enjeksiyon işi yapan bir firmayla görüşüp e, bu firmadan üç boyutlu yazıcılarda basmış olduğumuz aparatların çıktıranın alınmasını istedik. O da sağ olsun bize destek verdi. Hatta ilk üç bin adetini bize ücretsiz olarak teslim etti. İlk üç bin adet de ürettik. Daha sonra baktık ki talep gerçekten çok fazla. Bunun üzerine Milli Eğitim Müdürlüğümüzün e, girişimleriyle e, yedi bin adet e, siper maskenin aparatını temin ederek bu sefer sayıyı on bine çıkarıp üretime devam ettik. üç boyutlu yazıcılarda yüz yirmi adet günlük üretim yapıyorduk. Bu şekilde e, üretimle birlikte günlük iki bin adet siper maske üretimini gerçekleştiriyoruz. Son beş günde, bugün beşinci gün, Toplam on bin adet siper maske üretimini tamamladık. Sivas Bilim Sanat Merkezi olarak böyle e, güzel bir işin, özellikle bu son dönemde e, ülkemizin de e, karşı karşıya kaldığı koronavirüs salgınına karşı sadece sağlıkçılarımızın değil, emniyet çalışanları, jandarma çalışanları, bunların dışında belediye çalışanı, S G K çalışanı gibi, adliye çalışanı gibi şu an toplumun birçok kesiminde e, direkt e, vatandaşlarımıza hizmet sunan insanlara biz bu maskelerden Sivas'ta yapıp ücretsiz olarak teslim ettik. Bu da belediye hocam. beş, sekiz, dokuz, on, on bir. altı tane daha abi. Çok sağ olun. İyi günler arkadaşlar.